Yeni ekonomik koşullar ve 6 Şubat depremlerinin ardından ev sahibiyle kiracı arasındaki anlaşmazlık, tartışmalar ve kavgalar sürüyor. Adıyaman'da ise kiracı ile ev sahibi arasında yaşanan anlaşmazlık farklı bir boyuta ulaştı. Alitaşı Mahallesi 1207. sokakta bulunan 4 katlı binanın 3. katında kiracı olan Aydın Biçer'in oturduğu konutun su aboneliği ev sahibi Mahmut Can tarafından iptal edilerek su saati söküldü. Suyu kesilen kiracı mağdur olduğunu belirtirken ev sahibi ise asıl mağdurun kendisi olduğunu vurguladı. Kiracının iddiasına göre ev sahibi fiyatı arttırmak için su saatini söktürdü. Ev sahibi ise konunun parayla alakalı olmadığını, dairenin su şebekesinin arızalı olduğunu, ev boşaltıldıktan sonra su şebekesinin değiştirileceğini ifade etti.
Bunlar akmadığı için.
Kiracı Aydın Biçer, sözleşme yenilemesinin olmasına rağmen kendisinin evden çıkartılmak istendiğini belirtti.
6 Şubat depreminden hemen sonra ev sahibim fahiş kira artışlarından kaynaklı beni çıkarmak istedi. Sebebini sorduğumda işte evi satacağım dedi. Ben dedim satabilirsiniz, alıcı kişiyle biz görüşürüz, sözleşmem var sonuçta dedim. Aşağıdaki ev kiracım ona dayanamayarak çıktı. 1.750'ye oturuyordu. Şu an yeni bir kiracı bulmuş, 5.000 liraya bulmuş. Ben de çıkmayı kabul etmedim. Türlü bahaneler yapmaya başladı, işte farklı farklı şeyler yapmaya başladı. Sözleşmem bitmeden beni çıkar diyerek beni tehdit etti. Sözleşme yenileme sürem olmasına rağmen sürekli beni çıkarmaya çalıştı. En sonunda su abonesini gidip Adıyaman Belediyesi'nden kapattırdı ve ben aylardır susuzum.
Şu an sularımız akmıyor mu?
Hayır, maalesef şu an için hiç. 29 Temmuz'dan beri şu an sularımız akmıyor maalesef.
Peki ne yaptınız bunu istemeden?
Adıyaman Belediyesi'ne gittim. Başvuruda bulunmak istedim. Su abonesini kendi adıma almak istedim. Hayır dediler, veremeyiz dediler. Ev sahibinin gelmesi gerekiyor. Ev sahibim zaten bunu kendisi bizzat yapıyor. Bilerek yaptığı için gider imza atmaz tabii ki.
Ev sahibi Mahmut Can ise kiracısının kendisini mağdur ettiğini ve evinin su arızası nedeniyle zarar gördüğünü savundu.
Ben suyunu kesmemin sebebi evin problemi olduğu için su tesisatı depremden kaynaklanan bir olaydı. Ben eğer suyu kesmek mecburta kalmasam ev çökecekti.
Niçin?
Çünkü sucu getirdim. Dışarıda baktı, ilgilendiler ve bir kısımda yaptığım masrafların ücretini ödedim. Ve adam içeri dedi ki içeri komple dedi, fayansı içeride su sızması var dedi. Bunu da içeride yapmamız lazım. Yapmamız için de bu sahız içeride çıkması lazım. Taşınması lazım. Ben de buna rica ettim, dedim ki Bu evde dedim 3 ay zaten kira almadım. 3 aylık kira almadım. Ve dedim 3 ayın da senen doluyor. Senen dolunca dedim kendine bir ev bul. Çünkü ben de bu evi kurtarayım dedim. Çünkü ben yurt dışında kalıyorum. Kurtarayım dedim. Bu adam da bana hayır dedi, ben çıkmayacağım. Su olduğu gibi kolonlarda içeriden küfleme var ve bir de yatak odalarında. Ben Suriyelileri götürdüm, tamir için gittim. Suriyeliler, insanlar kokuda kaçtılar. Ben bizzat dedim ki arkadaş Aydın bak Suriyeliler bile bu evde kaçtı kokuda. Dedi ki ev benim değil mi, ben oturuyorum dedi. Kimse ilgilenmez, kokuysa kokuyu ben alırım dedi. Kimse ilgilendirmez beni dedi.